Mirsat İsrail'in karizmasını çizdi. İsrail savaşın başından bu yana en ağır darbeyi önceki gece Hizbullah'ın drone saldırısıyla aldı. İran yapımı Mirsat drone'unun demir kubbeyi aşması İsrail'i şok etti. Alçaktan uçuyor. Efendim, Hizbullah drone'unun sınırdan seksen kilometre içerideki Bünyamina'yı vurması İsrail'de tartışmalara neden oldu. Alçak irtifada seyreden ve yüz yirmi kilometre menzile sahip olan drone kırk kilograma kadar patlayıcı taşıyabiliyor. Hizbullah'ın İsrail hava savunma sistemini meşgul etmek için iki drone'un yanı sıra yoğun roket saldırısı düzenlendiği belirtiliyor.
Şimdi İsrail'in e, üzerinde geçilmez denilen demir kubbenin de geçildiğini gördük.
Evet.
Ben e, yaklaşık e, İsrail'in bir yıldır e, Filistin'de ve Gazze'de yaptığı zulme en çok sert tepki gösteren insanlardan bir tanesiyim.
Evet.
Her defasında da söyledim, yine söylüyorum. Yani eğer şöyle bir yakın bir yer olsa, sınır olsaydı tel örgüye, tel, tel örgüye atlar giderdim büyük ihtimalle.
Evet.
O mazlumlara yardım etmek için Netanyahu denen köpeği de çuvala koyup getirmek için giderdim.
Değil mi?
Yapabilir miydin Kerim Akbaş?
Yapardınız tabii.
Evet, devletimden istediğim ekip ve kadroyu, benim istediğim adamları verirse elli adamla ben bunu yapardım. Netanyahu'yu çuvala koyar getirirdim. Şimdi birileri diyecek ki sallıyor bu.
Keşke. Keşke. <laughs> Keşke.
Evet, sallıyorum.
Vallahi.
He?
Çok ilginç yani bu kadar.
Bazı bazen istemek bile istediğin şeye ulaşmak gibidir.
Evet. Değil mi?
Tamam mı?
Evet.
Dolayısıyla e, şimdi İsrail'in Lübnan'a saldırması, Lübnan'dan sonra İran üzerinden işte Arz-ı Mevud, kutsal topraklar, bir kısmı da Doğu ve Güneydoğu bölgesinde yani vaat edilmiş topraklar, bizim topraklar olduğu için eninde sonunda bize doğru gelecekler ve göz diktiği toprakları almak için mücadele edecekler.
Evet.
Ama e, az önce de söyledim, Kazakistan Başbakanı'nın söylediği cümleyi de söyledim.
Evet.
Türkiye eski Türkiye değil.
Evet. Doğru.
İtalya Başbakanı Meloni'nin de söylediğini, dünyaya verdiği mesajı da söyledim.
Evet.
Türkiye eski Türkiye değil. Sakın Türkiye'ye yaklaşmayın, yanarsınız diyor. Bütün dünya artık biliyor. Bunu niye söylüyorlar?
Evet.
Ee, savunma sanayinde son yıllarda yaptığımız son derece önemli silahlar geliştirdik. Devlet bunların bir kısmını sır gibi saklıyor.
Evet.
Belki dünya istihbaratı bu silahların bizde olduğunu, yapıldığını biliyor, bilmemezlikten geliyor.
Evet.
Hani geçtiğimiz günlerde söylemiştim, sen de şaşırmıştın, aa Kerim Bey böyle silah mı var diye.
Silah mı var demiştim.
Ha.
Evet, evet.
Görünmeyeni gören, görünene görünmeyen silah yaptık biz.
Evet.
Şu anda devletin en üst düzeyindeki bu silahı üreten firmanın genel müdürü bunu açıkladı.
Evet.
Dünyanın en güçlü silahı şu an bizde dedi.
Bizde dedi.
Tamam mı?
Tamam.
Niye? Bize düşman olan, vatanımıza, bayrağımıza, toprağımıza göz diken düşmanların şu anda korkulu rüyası olduğu bu silah.
Evet. Rüyası.
Nasıl bir silah? Nasıl yapmışlar? Neye benziyor? Herkes bunun peşinde. E şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşına, gazetecilere her şeyi açıklamak zorunda değil.
Evet.
Devletin de sırları var.
Tabii tabii. Doğru, hepiniz söylüyorsunuz.
Yani devlet tutacak her şeyi Sözcü gazetesine mi açıklayacak? Ya Sözcü her şeyi bilmek zorunda mı? Hürriyet bilmek zorunda. Ben bilmek zorunda mıyım her şeyi? Sen bilmek zorunda mısın?
Ya o değiliz. Yani dediğiniz gibi zamanı, ben de onu söyleyecektim.
Değilsin. Zamanı gelince herkes öğrenir. Devletin aklına kimsenin aklı ermez.
Evet.
Devlet aklı farklı çalışır. Devlet sırrı diye bir şey var kardeşim. Ulusal güvenliği ilgilendiriyorsa, saklanması gerekiyorsa saklanır.